Günaydınlar, ben Özlem Posbaşoğlu. Hatırlayacaksınız iki danışanımızın zayıflama sürecini sizlerle adım adım paylaşmaya başlamıştık. Bugün ise yine zayıflama seansımıza start vereceğiz ve sonuçları sizlerle paylaşıyor olacağız. Hadi başlayalım. Danışanlarımız Yasemin Hanım ve Gülay Hanım ile birlikteyiz. Hatırlayacaksınız Yasemin Hanım ve Gülay Hanım'ın değişim programına dahil etmiştik kendilerini. Bugün ikinci seansını gerçekleştireceğiz. Ancak neler uygulamışız hatırlayalım. Kendilerine yağ kırma işlemi gerçekleştirdik ve ayrıca turbo program sayesinde yağ kırma işlemini iki üç bölge aynı anda uygulama gerçekleştirdik. Sıkılaşma etkisi en üst seviyeye yükseldi ve üstün sonuçlarla seansımızı tamamladık. Gülay Hanım'ın yedi santim incelme etkisiyle kendisini geçen hafta uğurlamıştık. Yasemin Hanım ise beş santim bir incelme ile seansını tamamlamıştı. Bugün kendilerine tekrardan yağ kırma işlemi gerçekleştireceğiz. Ancak yağ kırma işleminden hemen önce blokajları açan, yani metabolik blokajları açan bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bu uygulama tamamen kişinin ihtiyaçlarını tespit eder ve kilo vermesini zorlaştıran faktörleri ortadan kaldıran bir uygulamadır. Ağrı, sızı, morarma gerçekleştirmez. Hatta işlem esnasında vakum, kimyasal enjeksiyon uygulamıyoruz. İşlem hemen ilk seans itibariyle üstün sonuçlar verecek. Birazdan zaten Gülay Hanım ve Yasemin Hanım'ın sonuçlarını sizlerle tekrardan paylaşıyor olacağız. Gülay Hanım hamilelik sonrasında kilolarını bir türlü verememiş bir hanımefendi. Gülay Hanım bir hafta oldu ilk seansımızın üzerinden bir hafta gibi bir çok kısa bir süre geçti. E, duygu ve düşüncelerinizi, nasıl hissediyorsunuz kendinizi sizden çok kısa e, izleyicilerimiz için yorum alabilir miyiz?
Hı hı. Eee, biliyorsunuz ben, eee, doğumdan sonra bir türlü, eee, kilo veremiyordum. Eee, çünkü insüline direncim ve diğer hormonal, eee, sıkıntılarım vardı. Eee, bu yapılan işlemden sonra özellikle göbek bölgemde ve alt karında bir sıkılaşma hissettim. Hatta içine giremediğim, eee, pantolonlarımı artık içine girebiliyorum. Özellikle bel bölgesinde. Eee, o yüzden etrafımda da bu bana olumlu yönde, eee, yorumlar şeklinde geri dönüş oluyor. Eee, öyle.
Harika. Zaten şunu hatırlatmak istiyorum. Yapılan yağ kırma işlemi on beş gün boyunca vücuttan dışarı atılacak miktarda yağı kırmamızı sağlıyor. Yani geçen hafta yapılan seansın etkisi henüz vücutta devam ederken biz üzerine bir seans daha ilave edeceğiz. Neden? Bu süreci hızlandırmak için. Çünkü danışanlarımızın bir ay içerisinde maksimum değişime ulaşması gerekiyor. Ee, işlemin yan etkisi yoktur. Bol bol suyunuzu içiyorsunuz. Günde iki iki buçuk litre su tüketimi çok önemli. Kırılan yağları vücuttan dışarı atmak için.
Ee, normal şartlarda işlem on beş günde bir tekrarlanırken biz haftada bir işlem gerçekleştireceğiz. Aslında yağ kırma işlemini geçen hafta yaptık. Bu hafta e, metabolik blokajları açan bir uygulama e, gerçekleştireceğiz. Neden? Süreci hızlandırmak için, kilo kaybını kolaylaştırmak ve hızlandırmak için. Yasemin Hanım, e, merhabalar.
Merhabalar.
E, siz pandemi döneminde kilo aldınız. Malum bu süreç hepimizi olumsuz yönde, e, uyku düzenimizi, beslenme e, düzenimizi e, olumsuz yönde etkileyen bir süreç oldu.
Evet.
E, siz de beş altı kilo gibi bir kilo aldınız bu süreçte.
Evet.
E, bir türlü kilo e, veremiyorum ve e, bu süreçte bizden destek istediniz.
Evet. Veremedim. Evet.
E, sizden duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Üzerinden bir hafta geçti sadece. Ancak e, çok ciddi bir değişim söz konusu sizde şu an.
Evet.
E, neler hissediyorsunuz?
Öncelikle çok mutluyum. Kendime olan özgüvenim daha da çok arttı. Daha mutlu uyanıyorum artık sabahları. Ee, biz işlemi yaptığımız gün ben eve gittikten sonra ilk değişimi ailem, çocuklarım, eşim fark ettiler. Ee, gerçekten de göbek bölgesinde bir düzleşme vardı. Ee, sonrasında önerdiğiniz gibi sağlıklı beslenme, e, iki iki buçuk litre hatta üç litreye kadar su tüketimiyle, işte e, pandemi sürecinde elimizden ne kadar geldiyse evde yapabildiğimiz sporlarla bugün buradayım.
Harika.
Çok mutluyum. Yani gözle görülür bir değişiklik var. Evet, ben de hissediyorum. E, değişimi bekliyorum.
Harika. Memnuniyetiniz bizim için çok önemli. Yasemin Hanım da seansından hemen sonra beş santim gibi ciddi bir incelme ile bizden ayrılmıştı. Bugün bakalım sonuçlarımız ne durumda olacak? Ee, tekrar söylüyorum, e, metabolik blokajları açan bir işlem gerçekleştireceğiz bugün. Bu uygulama aslında çok çok önemli. kırk yaş üstü tüm hanımefendilerin mutlaka ihtiyacı olan, ancak biz kırk yaş altı hanımefendilere de mutlaka öneriyoruz. Neden? Gebelik sonrası metabolik blokajlarımız olabiliyor. Strese bağlı, uyku düzenimiz değişince, beslenme alışkanlıklarımız değişince mutlaka zayıflama sürecinde böyle ciddi bir destek e, almış oluyoruz. Sonuçlarımız bakalım ne durumda olacak? Seanstan sonra görüşmek üzere. Şimdi danışanlarımızın ikinci ölçüm ve seanslarına başlıyoruz. Evet, danışanlarımızın işlemleri tamamlandı. Sonuçlarımız ne durumda? Gelin birlikte bakalım. Ee, Gülay Hanım'a ilk etapta yağ kırma işlemi gerçekleştirdik. Ardından dirençli yağlara özel bir program.
oluşturduk. O program kırılan yağ miktarını yükseltmemizi sağlıyor. Aynı zamanda metabolik blokajları açıyor. Yani kilo kaybı bu süreçte hızlanıyor ve kolaylaşıyor. Gülay Hanım'ın e, seans sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. on iki santim toplam incelmemiz söz konusu. Yağ oranımızda üç nokta üç bir azalma, yağ kitlemizde üç nokta dört kilo yağdan vermiş görünmekte. Ee, iç yağlanmamız ise yediden beşe indi. Bu çok önemli iç yağlanma. Aynı zamanda kas kitlemiz yedi yüz gram kas kitlesi kazandık. Bu ne demek oluyor? Hanımefendiler her zaman çok korkar. Zayıflarken acaba cildimde sarkmalar olacak mı? İç bacağımda zaten mevcut bir sarkma söz konusu. Göbeğim gebelikten dolayı zaten sıkılaşma ihtiyacı oldukça belirgin diyen hanımefendiler, burada içiniz rahat olsun. Ciddi bir sıkılaşmayla e, zayıflama elde ediyoruz. yedi yüz gram kas kazanmışız sadece bir haftada. Gülay Hanım, e, bugün e, ikinci seansınızı tamamladık. Bir haftayı geride bıraktık. Muhteşem sonuçlar elde ediyoruz. Gözle görülür bir şekilde zayıflama zaten e, söz konusu. Duygu ve düşüncelerinizi almak isterim. Neler hissediyorsunuz? Seans esnasında neler e, hissettiniz? Neler yaşadınız?
Yani her zamanki gibi, eee, seans, her zamanki dediğim, eee, bir hafta önceki seanstaki gibi, eee, bir süreç vardı, evet. Eee, sadece şu soğuk, eee, bandajlar biraz soğuk geldi ama, eee, ferah, fresh bir, eee, havası var.
Evet. Evet.
İyiyim, eee, keyfim yerinde. Eee, çünkü, eee, zaten ben de fark ediyorum istediğim sonuçları. Eee, bu kadar <laughs> diyeceğim.
Adım adım Gülay Hanım'ın değişimini, zayıflama sürecini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir başarı hikayesi e, yazıyoruz hep birlikte. Takipte kalın. Danışanımız Yasemin Hanım'ın seansı tamamlandı. Şimdi birlikte e, elektronik ölçülerine bakalım istiyorum. Muhteşem sonuçlar elde ediyoruz. Zaten gözle görülür e, bir etki söz konusu. Sadece bir haftayı geride bıraktık ve Yasemin Hanım'a hangi işlemleri uyguladık? Bunları hatırlayalım. Yağ kırma işlemi gerçekleştirdik. Buzla yağ kırma işlemi ciddi miktarda yağın kırılıp ve vücuttan dışarı atılmasını sağlıyor. Aynı zamanda sıkılaşma programı gerçekleştirdik. Yani zayıflarken dokularım, kasım e, kaybolmasın, tam tersi sıkı bir vücutla zayıflamak istiyorum diyen danışanlarımıza uyguladığımız bir işlemdir. Ee, bir de dirençli yağlar, yani bir türlü zayıflasam da spor yapsam da göbeğimden kurtulamıyorum diyen danışanlarımıza uyguladığımız metabolik blokajları açan bir işlem gerçekleştirdik. Ve sadece bir haftayı geride bıraktık. Sonuçlarımız ne durumda?
E, dokuz santim bel bölgesinde bir incelme söz konusu. iki nokta yedi kilo yağdan verdik. Çok önemli, bir kilo kas kazandık. Yani tekrar söylüyorum, zayıflarken sıkılaşmak mümkün. E, zayıflarken acaba sarkacak mıyım diye korkan e, danışanlarımıza, takipçilerimize buradan e, duyurmak e, istiyorum. Ve ayrıca iç yağlanma da dörtten üçe indi sadece bir haftada. E, muhteşem sonuçlar ki e, Yasemin Hanım ne yaparsam yapayım asla olmuyor. Tam tersi pandemi süreci de e, üzerine gelince kiloları biriktirdim diyerek bize başvurmuştu.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Ee, şu an e, sanki bir mucize gerçekleşmiş gibi.
Evet.
Ee, sonuçlar ortada. Yani ben e, göbek bölgemdeki yağları bir türlü veremezken şimdi dokuz santim incelme var. Bu bir mucize.
Evet.
Artık adı bu. E, yapılan işlemler de çok konforlu. Hiçbir şekilde e, rahatsız edici değil. E, işlemden e, çıktık görüldüğü gibi. Keyfimiz yerinde, mutluyuz. Bu söyleyeceklerim bu kadar.
Memnuniyetiniz bizim için çok önemli.
Çok çok memnunuz. Yani e, çok mutluyum ben kendi adıma.
Bizler de çok mutluyuz. Birlikte e, güzel bir başarı hikayesi yazacağız.
Evet.
Adım adım sizlere e, Gülay Hanım ve Yasemin Hanım'ın zayıflama sürecinde gelişmeleri aktarıyor olacağız. Bizi takipte kalın. Bir sonraki bölümde danışanlarımıza tekrardan yağ kırma işlemi gerçekleştireceğiz ve dirençli yağlara özel metabolik blokajları açan işlemimizi gerçekleştireceğiz. Ve sıkılaşma programı çok önemli. Zayıflarken nasıl sıkılaşırız? Bunları aktaracağız sizlere. Takipte kalın. Gülay Hanım ve Yasemin Hanım'ın seanslarını tamamladık. Muhteşem sonuçlarla zayıflama sürecimiz devam ediyor. Takipte kalın.